Esselamu Aleyküm. Nasılsınız çocuklar? Buyurun oturun bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vefatına yakın yapmış olduğu haccında, yani veda haccında ümmetine, yani bizlere, kıyamete kadar gelen bütün insanlara bazı hatırlatmalar yapmıştır. Orada bir takım uyarılar yapmış. Peygamber Efendimizin uyarılarından birisi de şu olmuştur. Size iki emanet bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız sürece Allah'ın yolundan sapmazsınız. Bu iki emanet Kur'an ve sünnetimdir buyurmuş Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bizim en önemli yol göstericimiz önce Kur'an ve sonra da sünnettir. Kur'an nedir? Allahü Teala'nın emirlerinin olduğu kitaba Kur'an-ı Kerim denir, değil mi? Fatiha suresinden Kul a'udhu birabbin nas suresine kadar olan ayetlere Kur'an-ı Kerim diyoruz. Allahü Teala Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla vahiy yoluyla Peygamber Efendimiz'e indirdiği hükümler, emirler, bunlar Kur'an-ı Kerim oluyor ve ayeti celileler oluyor.
Evet, buna biz Kur'an diyoruz. Peki sünnet nedir? Sünnet, hani Kur'an söyledik, bir de sünnet var. Sünnet nedir? Siz söyleyin bakalım. Hı hı. Mikrofonu verin. Sünnet nedir?
Sünnet Peygamber Efendimizin yaptığı, bizim de yapmamızı istediği
Evet. İşler, değil mi? Evet, Peygamber Efendimizin yaptığı ve bizim de yapmamızı istediği işlere sünnet denir.
işler.
Peki başka kim söyleyecek? Sünnet deyince ne diyoruz? Buyurun, siz söyleyin.
Peygamber Efendimizin yaptığı davranışlar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı davranışlar. Şimdi sünnet mesela deyince Peygamber Efendimizin yaptığı şeyler aklımıza geliyor. Peygamber Aleyhisselam bazen söylemiş, bazı şeylerin yapılmasını söylemiş. Bunlara kavli sünnet deniyor. Yani sözle olan sünnet. Bazı şeyleri de Peygamber Efendimiz bizzat kendisi yapmış. Onlara da fiili sünnet deniyor. Bazı şeylerin yapılmasına da Peygamber Efendimiz ses çıkarmamış. Yani göz yummuş. Mesela sahabeler bir şey yaparken Peygamber Efendimiz onlara yapmayın diye engel olmamış. Bunlara da takriri sünnet diyoruz. Demek ki Allahü Teala'nın emirlerine, ayetlerin toplandığı kitaba biz Kur'an-ı Kerim diyoruz. Cenab-ı Allah'ın emirleri. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı şeylere, yaptığı şeylere de biz ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Demek ki her müminin sarılması gereken iki emanet olarak Peygamber Efendimiz buyuruyor. Kur'an ve sünnet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkat ederseniz o emanetlere sarıldığınız sürece Allah'ın yolundan sapmazsınız buyuruyor. Şimdi önemli olan Allahü Teala'nın yolunda olmaktır. Bir insan iki şeyden birinde mutlaka olur. Ya Allahü Teala'nın yolunda olur ya şeytanın yolunda olur, değil mi? Ya Allah yolundadır ya şeytan yolundadır. Bir insan hangi yolda olmak ister? Allah'ın yolunda olmak ister. Şeytanla beraber olmayı kim ister? Kimse istemez. Peki Allahü Teala'nın yolunda olmamız lazım. Peki Allahü Teala'nın yolunda olmak için ne yapmak lazımmış? Evet, buyurun. Ne yapmak lazımmış Allah'ın yolundan gitmek için?
Peygamberimize uymak, İslam'ın şartı, iman şartı.
Peygamber Efendimiz'e uymak. O iki emanete uymamız lazım. Neydi o iki emanet? Evet.
Sünnet ve Kur'an.
Bu arkadaşımız söylesin. Siz söyleyin.
Kur'an ve Peygamberimizin sünneti.
Kur'an ve sünnet. Evet, Allahü Teala'nın emirleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emirleri, Allah ve Resulü'nün emirleri, değil mi? Kur'an ve sünnet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hayatı Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir aslında. Yani Kur'an-ı Kerim'in açıklaması, Peygamber Efendimiz hayatı neyi öğretir bize? Allahü Teala'nın emirlerini öğretir. Açıklar. Mesela Allahü Teala bize Kur'an-ı Kerim'de namaz kılın demiş.
Rükû edin demiş, secde edin demiş. Ama namazın ne olduğunu, rükûnun ve secdenin ne olduğunu öğretense Peygamber Efendimiz'dir. Peygamber Efendimiz bize öğretmiş. Benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız siz de öyle namaz kılın buyurmuş. Ve biz de böylece namazın nasıl kılındığını öğrenmiş olduk. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı şeylere sünnet diyoruz. Peki sünnetlerden birkaç örnek verin bakalım. Şunu yapmak sünnettir dediğimiz neler var? Buyurun. Mikrofonu verin böyle.
Misvak kullanmak.
Misvak kullanmak. Misvak ne işe yarıyor?
Misvak dişlerimizi temizlemek için.
Dişlerimizi temizlemeye yarıyor. Evet, dişlerimizi temizlemek için kullandığımız eşyaya, alete, o erak ağacından yapılan misvağa misvaklamak diyoruz değil mi? Peki. Başka Peygamber Efendimiz'in sünnetlerinden siz söyleyin.
Pazartesi, perşembe orucu tutmak.
Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak önemli sünnetlerden. Doğru, güzel. Peki buradan.
Farz namazlarından önce Peygamber Efendimizin kıldığı sünnetleri kılmak.
Evet, farz namazlarından önce Efendimizin kıldığı sünnetler çok güzel. Mesela sabah namazından önce 2 rekat sünnet var, değil mi? Öğle namazından önce ne var? 4 rekat sünnet var. Mikrofonla söyleyebilirsiniz. İkindi namazından önce yine 4 rekat sünnet var. Akşam namazından önce sünnet var mı? Yok. Akşam namazından sonra, farzından sonra var. Evet, namazların bazen evvelinde, bazen sonunda sünnetler var. Bunları kılmak da sünnettir. Peki başka sünnet deyince siz söyleyin.
Abdest alırken ağza ve buruna üç kere su vermek.
Evet, abdest alırken ağzımıza 3 sefer su vermek sünnettir. Burnumuza su vermek sünnettir. Peki başka? Evet, buraya verin mikrofonu.
Namazın bitiminde sağa sola selam vermek.
Evet, sağa sola başımızı çevirmek, değil mi? Evet, bu da yine sünnettir. Peki siz söyleyin bakalım. Buraya verin mikrofonu çocuklar. Evet, sünnetlerden.
Birisinin kötü davranışlarını örtmek.
Evet, çok güzel. Birinin kötü davranışını örtmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların yaptığı yanlışları ortaya vurmazmış, değil mi? Affetmek, affedici olmak güzel sünnetlerden birisi. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı şeyler. Çünkü bize dini öğreten Peygamber Efendimiz'dir. Mesela Kur'an var, sünnet var ve ondan sonra gelen diğer hükümler, mesela icma-i ümmet dediğimiz, yani alimlerin Biz kitaplarda anlattıkları şöyle olun, doğru olun, bak temiz giyinin. Hani bunları alimler söylüyor, hocalar söylüyorlar ama alimler, hocalar da bunları neye göre söylüyor? Kur'an ve sünnete göre söylüyor, değil mi? Şimdi bir cami kürsüsünde hocamız mesela bize vaaz ediyor, değil mi? Diyor ki işte iyi olmak lazım. Bakın komşulara iyilik yapın, iyi davranın. İşte yetimlere iyi bakın. Birini gördüğünüz zaman selam verin. Selam verirse selamını alın. Şimdi bunları hocalar söyleyince neye göre söylüyor? Kur'an ve sünnete göre söylüyor, değil mi? Aynı şekilde sahabeler bizim için bir örnek. Sahabeler de söyledikleri şeyi, yaşadıkları şeyi neye göre yapıyorlar? Kur'an ve sünnete göre yapıyorlar. Şehitler yaptıkları şey Kur'an ve sünnete göre. Allah dostları mesela talebeler yetiştiriyorlar, müritleri var. Onlara ders veriyorlar. Bunlar neye göre? Hep Kur'an ve sünnet çizgisine göre oluyor. Bir arkadaşımızın belki bir yanlışını düzeltiyoruz. Mesela bir hırsızlık yapacak, ona engel oluyoruz, değil mi? Bak bunu yapmaman lazım diyoruz. Şimdi bu ne oldu? Allah'ın emrini söyledik. Yani yapması haram olan bir şeye engel olduk, değil mi? Yapma bunu dedik. Veyahut da gel beraber öğle namazına camiye gidelim dedik ve bir arkadaşımızı aldık. Camiye geldik, namaza geldik. Bu ne oldu şimdi? Cenab-ı Allah'ın bir emrini, Kur'an'da geçen bir emri ve Peygamber Efendimizin bize öğrettiği namazı ona tavsiye etmiş olduk. Yani Kur'an ve sünnete uymuş olduk. Demek ki Peygamber Efendimizin o bize dini öğrettiği için dinimizi yaşarken onun öğrettiği şekilde dinimizi yaşıyoruz. Ve yaptığımız her şeyin Allahü Teala'nın kitabına, Kur'an'a ya da sünnete uygun olması lazım yaptığımız her şeyin. Mesela biz şu an ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz. Beraber bir araya geldik. Bir sohbet meclisi kurduk. Bir ilim meclisi olduk. Şimdi bunun Kur'an'da, sünnette yeri var mı? Var. İlim için bir araya toplanmak. Zikir için, Allahü Teala'ya anmak için bir araya toplanmak. Mesela biz şu an neden bahsediyoruz? Ne anlatıyoruz biz? Rabbimizden bahsediyoruz, değil mi? Dinimizden bahsediyoruz. Yani biz şu binayı nasıl yapalım diye bahsetmiyoruz. Bir dünyalık bir şey konuşmuyoruz. Veyahut da kötü bir şeyden de bahsetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Dinimizden bahsediyoruz. Bir ilim öğrenmek için bir araya gelmişiz. Bu mesela bir sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok müjdeleri vardır. Yaptığımız her şeyin Kur'an'da veyahut da sünnette bir karşılığı vardır. Ya onun yapılması gerekir veyahut da yapılmaması gerekir. Yani ya Allahü Teala'nın, Allah ve Resulü'nün emridir veyahut da Allah ve Resulü'nün yasakladığı şeydir. Bir de yapılmasında veya yapılmamasında herhangi bir sevap veya günah olmayan şeyler var. Mesela o da günlük hayatımızda yaptığımız şeyler. Mesela yürümek, konuşmak, işte yemek yemek, su içmek gibi şeyler. Bunlar da haram olmayan, günah olmayan şeyler. Evet, demek ki sünnet deyince vermiş olduğunuz örneklerle yola çıkarak hayatımızı güzelleştirebiliriz. Mesela bir de gün içerisinde yapmış olduğumuz sünnetler var. Mesela sabah kalktığımız zaman yatağımızın sağ tarafından kalkmak. Kalktığımız zaman Allahü Teala'nın ismiyle yatağımızdan doğrulmak. Elbiselerimizi giyerken yine Allahü Teala'nın ismiyle elbisemizi giymek. O güne başlarken muhakkak sabah namazını kılmış olmak ki bu Allahü Teala'nın emridir. Sonra mesela kuşluk namazı var. Kuşluk namazı öğle namazıyla sabah namazı arasında kılınan bir namaz. Mesela ezan var. Bunlar akşama kadar da yaptığımız pek çok sünnetler var. Şimdi bu sünnetlerin iki kısmı ayrılıyor. Bu sünnetlerin bir kısmı müekket sünnet, bir kısmı gayri müekket sünnet. Yani iki kısmı ayrılıyor sünnetler. Peki müekket sünnet hangisi, gayri müekket sünnet hangisi? Müekket sünnet demek Peygamber Efendimizin çoğunlukla yaptığı, bazen yapmadığı davranışlara mesela müekket sünnet deniliyor. Müekket yani kuvvetli sünnet. Mesela misvak gibi. Yine arkadaşımızın söylediği namazlardan önce ve sonraki mesela sünnetler. Örneğin sabah namazının 2 rekat sünneti müekket sünnettir. Yani ne demek? Kuvvetli sünnet. Yani onu çok önemli bir mazeretimiz olmadığı müddetçe terk etmememiz lazım. Sabah namazının sünneti. Sonra öğle namazının 4 rekat ilk sünneti. Ondan sonra 4 rekat farzdan sonra 2 rekat son sünnet. Bunlar nedir? Müekket sünnet. Yani kuvvetli sünnet. Sonra akşam namazının farzından sonra kıldığımız 2 rekat sünnet müekket sünnettir. Yatsı namazının farzından sonra kıldığımız 2 rekat sünnet müekket yani kuvvetli sünnet diyoruz. Bir de gayri müekket sünnetler var. Yani o müekket sünnetten biraz daha aşağıda olan. Peygamber Aleyhisselam'ın bazen yaptığı, bazen de yapmadığı sünnetler. Onlar da örnek olarak hangisini veriyoruz? Mesela ikindi namazından önce kıldığımız, farzından önce kıldığımız 4 rekatlık sünnet gayri müekket sünnettir.
Yatsı namazının 4 rekat farzından önce kıldığımız sünnet gayri müekket sünnettir. Mesela o 4 rekat farzından önce kıldığımız 4 rekatlık sünnet gayri müekket sünnettir. Farzından sonra kıldığımız 2 rekat sünnet müekket sünnettir. Yani kuvvetli sünnettir. Onun için Peygamber Efendimizin hayatını da iyi anlamak lazım, iyi öğrenmek lazım. Peygamber Efendimiz neler yapmış, onları yapmaya çalışmak lazım. Nelerden sakınmış, nelerden kaçınmış, bunlara dikkat etmek lazım. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz su kabının mesela akşam vaktinden ağzının açık bırakılmamasını, kapların mesela yemek kabıdır, su kabıdır. Mesela bu da bir sünnettir. Çünkü üzerine o bardağın içine, o kabın içerisine hastalık inebilir. Bir mikrop iner, toz iner, bir pislik iner, içine bir böcek düşer, bir şey olur. Onun için kapların mesela üzerinin kapatılması sünnettir örneğin. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ne kadar iyi bilirsek yaşantımız o kadar güzel olur. Şimdi mesela tarihte bugünümüzde de mesela var. Allah dostları var. Salih insanlar var. Allah dostları mesela çok nurlu, çok temiz, herkesin etrafında toplandığı, koşturduğu insanlar. Neden insanlar böyle Allah dostlarının etrafına koşturuyorlar? Salih insanların çevresini sarıyorlar? Neden bir araya geliyorlar? Bir menfaatleri mi var? Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin, değil mi, sünnetine uyduğu için o güzel bir insan oluyor. Yani hayatımızda her şey güzelleşiyor. Peygamber Efendimizin bize öğretmediği, Allahü Teala'nın bize öğretmediği bir şey kalmamış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize her şeyi tarif etmiş. O nedenle evlerimizde kitapların olması çok önemli bir şey. Yani Peygamber Efendimiz acaba bir gününü nasıl yaşamış? Acaba aile hayatı nasılmış Peygamber Efendimizin? Düşmanlarına karşı nasıl davranmış? Dostlarına karşı nasıl davranmış? Peygamber Efendimiz acaba nasıl uyumuş? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl yatmış? Nasıl kalkmış? Nasıl yemek yemiş? Peygamber Efendimizin ev hayatı nasılmış? İş hayatı nasılmış? Sahabelerle olan diyalogları nasılmış? Çocuklarıyla olan diyalogları nasılmış? Eşleriyle olan diyalogları nasılmış? Bunların hepsi bizim hayatımızda da var. Öğrendiğimiz zaman hayatımızda bir güzellik meydana geliyor. Onun da hayatı güzelleşiyor. İnsanın hayatı güzelleşiyor. Her şeyde, her yaptığımızda bir bereket meydana geliyor. Bu nedenle bizim büyüklerin öğütlerini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini güzel öğrenmemiz, öğreten kitapları almamız, okumamız, Peygamber Efendimizin hayatını anlatan sohbetlere, derslere katılmamız son derece önemli. Çünkü Allahü Teala peygamberini niçin göndermiş? Öğretsin diye, anlatsın diye göndermiş. Mesela biz okuma yazma bilmiyoruz. Okuma yazma öğrenmek için nereye gidiyoruz? Evet, nereye gidiyoruz?
Okula.
Okula gidiyoruz. Okuma yazmayı bize kim öğretiyor okulda? Öğretmen öğretiyor. Öğretmen bize coğrafya nedir, değil mi? Fen nedir, tarih nedir, tarihimizde neler olmuş, yağmur nasıl yağıyor, güneş nasıl ısıtıyor, dünya nasıl dönüyor, gece gündüz nasıl meydana geliyor, nasıl okunur, nasıl yazılır, yazma nasıl olur, okuma nasıl olur? Bunları öğretiyor. Kim öğretiyor bize? Öğretmen öğretiyor. Birisi geliyor, bir öğretmen öğretiyor ve biz bunları öğreniyoruz. Yazmayı öğreniyoruz. Okuma yazma bilmeyen var mı? Hepiniz okuma yazma biliyorsunuz değil mi? Hepiniz okula gidiyorsunuz. Peki kim öğretiyor bunu? Öğretmen. Bilmiyorduk. Öğrendik mesela yağmur nasıl oluyor? Gece gündüz nasıl oluyor? Nasıl kış oluyor? Nasıl yaz oluyor? Dünyanın hareketleri var. Ay hareketleri var. Değil mi? Şekiller var. Üçgendir, karedir, dikdörtgendir, matematik var, değil mi? Sosyal dersler var. Bir sürü dersler var. Hayatı, dünyayı, dünyadaki yaşantıyı, hayvanları, bitkileri bize öğretiyor. Şimdi öğretmen bize bu dünya hayatını öğretiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam da en büyük öğretmen aslında. Ve bize hem dünyayı öğretiyor Peygamber Efendimiz hem de ahireti. Şimdi bir insan öğretmenine kulak vermese cahil kalır, değil mi? Bilgisiz kalır. Bir insan peygamberine kulak vermezse hem bu dünyada hem de ahirette bilgisiz olur. Bilmezse nasıl yapacağını anlayamaz. O zaman doğru bir davranış sergileyemez. Bizim de Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kulak vermemiz lazım. Yani Kur'an ve sünnete kulak vermemiz lazım. Bakın Peygamber aleyhisselam ne güzel özetlemiş. Tekrar edelim hadis-i şerifi. Size iki emanet bırakıyorum. Bu iki emanete sarıldığınız müddetçe Allah'ın yolundan sapmazsınız. Bu iki emanet Kur'an ve sünnetimdir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, nasıl ki bir baba, bir anne evladına yol gösterir, nasıl ki bir öğretmen öğrencisine yol gösterir, peygamberler de ümmetlerine yol göstermişler. Bizim peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bize yolu göstermiş. Babasının, annesinin sözünü dinlemeyen başına bir sıkıntı gelir, değil mi? Öğretmeninin sözünü dinlemeyenin, onun sözlerine kulak vermeyenin başına sıkıntı gelir. Dersi güzel dinlemeyen sene sonunda iyi notlarla karşılaşmaz. Peygamber aleyhisselama da kulak vermezse bir insan, dünyada da ahirette de üzülür, üzücü şeylerle karşılaşır. Allahü Teala bizleri Kur'an'a bağlı, sünnete bağlı ümmetinden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.